Arkadaşlar ben Türkiye'de borsa dışında yatırım yapılırken dolara ya da euroya yapılım, yatırım yapılmaktansa altına yatırım yapılmasını öneriyorum. Altın tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de dolar üzerinden fiyatlanıyor. Bu sebeple temelde Türk lirası ile yatırım yapan Türk lirası Türk yatırımcısı altın yatırımı yaptığında altının dolar üzerine olan karını da kazanma ihtimali elde ediyor. Benim altındaki yükseliş beklentim gelecek beş altı aylık dönemde dolar bazında yüzde on beş civarında. Yani iki bin üç yüz dolar, iki bin üç yüz elli dolar civarında bir e, ons fiyatı bekliyorum arkadaşlar. Doların da T L üzerindeki e, gelecek üç dört aylık yükselişini bu rakama eklersek aşağı yukarı yüzde ellilik bir e, artışa denk geliyor bu artış. Altın geçtiğimiz hafta iki bin yüz dolara kadar yükselmişken bu hafta iki bin dolar altına geriledi. Şu anda iki bin dolarlar civarında. Yani yüzde beş düştü bir haftada. Ben haftındaki bir haftalık yüzde beş düşüşün altında bir miktar alım fırsatı verdiğini düşünüyorum. Dünya piyasasında altının durumuna baktığımızda spot piyasalara çok fazla miktarda altın sürüldüğünü görüyoruz. Spot piyasalara altın sürülmesi demek birilerinin kendi ellerinde bulunan fiziki altını fiziken dünya piyasalarında satmaları demektir. Bu satıcılar Ukrayna ve Rusya savaşının tarafları olan Ukrayna veya Rusya olabilir. Ya da altının artacağı söylentilerinin ayyuka çıktığı, altının bin yedi yüz bin sekiz yüz dolar seviyelerinde olduğu zaman e, altın yatırımı yapmış olan, fiziki altın yatırımı yapmış olan fonlar iki bin yüz doları görünce ellerindeki altını satmış olabilirler. Belki de ellerinde altın tutan altın rafinerileri, altın madencileri bu altını piyasaya vermişlerdir. Ama büyük miktarda fiziki altın verilmiş piyasaya. Bence altın hazır bu fiyata inmişken alınmalı ve gelecek bir yıllık süreçteki artış beklenmeli. Yani altın hala gözde benim gözümde.